Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım TGP. Introm beğenmişsinizdir umarım. Bugün ne yapacağız? Minecraft'ı bilmeyenler için rehberlik yapacağım. Yani bizzat ben rehberlik yapacağım, öğreteceğim. Yüklensin bakalım. Hı. Az kaldı. Çok oyunculu isterseniz bağlan, doğrudan bağlan deyip bağlanabilirsiniz buradan. Şu anda bağlanmak istemiyorum. Tek oyunculuğuyla başlayacağız. Yani şu an hayatta kalmayı öğreteceğim bugün. İsim yazıyoruz, başlıyoruz. Buradan daha fazla dünya seçeneği yapabiliriz. Örneğin dünya tipi varsayılan böyle kayalar, işte çiçekler, ne bileyim, dağlıklar. Böyle yaparsak sadece büyük şeyler oluyor, dağlar. Varsayılan. Bir de süper düz var, sadece çimenlik var, başka bir şey yok. Biz varsayılan da oynayacağız. Bonus sandık açık olsun. İşimize yarar mutlaka. Hileli izin kapat. Yapılaştır, tamam. Tamam. De yine dünya yaratıyoruz. Biraz yavaş olabilir şey. Video şey. Aha. Minecraft. İyi de. Bir saniye. Fare hassaslığı. Heh. Fare hassaslığını ben full yapıyorum. Kır kır kır. Sandığı buldum. Ama hayret edici bir şey, etrafında hiç meşale yok. Olmadı ya. 110 falan 129 olsun. Heh, güzel, tamam. Ağaç keserek başlamaya diyoruz. Başlayacağız da dur. Tahta baltayla kessek daha kolay olacak.
Allah razı olsun. 101 bin izlenme olmuş. 80 abone. Abone olun. İzlemeseniz bile abone olun. Videolarımı izlemeseniz bile. Aa, aşağıda inek var. İyi şans. O ne lan, köpek mi? Eyvah. Şimdi ağaçlarla ne yapacağız? Ev yapacağız. Oluşturma masası, crafting table yapacağız. Bu ne lan? Nereye gitti lan bunlar? Allah. En üsttekiler kalsın. Şunları alalım. Şuradan yine keselim. Allahu Ekber Allah. Geberdi. Aldık mı? Etler. Heh. Aldım etleri. Selamünaleyküm. Kuçu. Aleykümselam TGP. Evet. Şimdi arkadaşlar kumla cam yapacağız. Lazım oluyor. Cam yapımında kullanıyoruz. Daha sonra size maden yapımını falan göstereceğim. Maden bulmayı. Da ilk önce koyun bulmamız lazım çünkü yatak yapacağız. Veya düzlük bir ev yapmak için bir yer. Şunları bir öldürelim. Öf. Ben de diyorum neden hiç ses yok. Heh, şöyle. Oyun gerçekten çok güzel ama. Başlayanlar başlamakla iyi etmişlerdir. Şuraya ev yapsam iyi olur. Tepeli. Her bok, tövbe estağfurullah, her şey var. Video kısa olacak, derslerime başlayacağım. Toprak da lazım olur aslında. Evlerin bazı kısımlarını toprakla kapatabilirsiniz. Enderman'ın gelmediği sürece. Oha, neydi lan? Ha. Çekicinizin baltanızın gücü falan bitebiliyor. Kırılıyor. Neyse, elle de olur, fark etmez. Karları kıralım.
Yapmadan önce. Yes man, yes. Şunu şuraya koy. Al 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 al. Tamam. Crafting table. 4 tane ladin odununu kullanmaktan şey yapalım. Şöyle bir yere koyalım. Ev küçük yapacağım. Çok fazla şey harcamak istemiyorum. Bu ne lan? Bu ne lan? Kim koydu lan bunu buraya? Eşek herif. Ana aç. Kapanıyor mu lan? Aha. Kaldık burada. Yaprak oldu ama. Seni 2 dakika kırmak zorundayım. Masa. Sen şuraya geç. Ma homie. GTA San Andreas. Hı. Şuraya bir kapı yapmamız lazım. Onu crafting table'dan yapacağız. Burada işimize yarayacak. Şu oluşturduğumuz tahtalardan 4-6 tane koyacağız. İçeriden koyalım. Havalı dursun. Da. Buradan ışık gelir. İyi. Yapraklar. Sandığımızı şuraya atalım hemen. Doldur. Ekmek. Ekmek. Tahtalar. Şimdi. Kum bu tamam. Kazma yok mu ya? Kazma yapacağız. Çünkü yer altına ineceğiz. Taş bulacağız. Maden bulacağız yani. Bismillah. Evin altından kazmak istemiyorum çünkü bayağı bir yol var. Şu en alttan başlayalım bakalım. Burada da maden var mıdır ya? Şimdi suya falan rastlarız, Allah korusun. Evi görünür bir yere yaptım. Bakın kum taşları buldum. Kumlar lazım olacak. Çünkü çıkamayabiliriz. Evet. Kum taşları ne işe yarıyor hala anlamadım.
Bunlardan arkadaşlar, bu ne, çakıl mı? Taşlardan fırın yapabiliriz. Kapat. Su çıktı arkadaşlar, galiba suyun oralara gittik. De, tamam. Problem yok. Tahta kazma kırılana kadar o zaman. Bir şey de var.